Ya hala aramadılar. Hangi eve gideceğim?
Ağam ben senin yerinde olsaydım basardım giderdim Urfa'ya.
Ya gel istersen bize gidelim. Galiba anneannenlere gidiyorsun.
Mehmetcan. Can Can, ne haber annem, ne haber çocuklar? Hadi gidiyoruz.
Beraber mi?
Evet, başka nasıl olabilir ki? Hadi.
Ne bileyim yani.
Sinem. Biraz konuşabilir miyiz?
Tamam konuşalım, söyle.
Burada mı konuşacağız?
Evet burada konuşacağız, söyle. Mehmetcan hadi anneciğim git arabada bekle beni.
Ajan atla hadi benim arabaya.
Mehmetcan hadi geçer misin arabaya aşkım?
Yeter ama ya, bir karar verin. Maymuna döndüm burada.
Hayatım hadi inat etme, bir yere gidip konuşalım.
Tamam peki biz takip ederiz seni, tamam. Hadi gel oğlum. Hadi konuş, ne konuşacaksın Ali?
Ama böyle bakmazsan söyleyeceğim.
Nasıl bakıyorum ya? Allah Allah.
Düşmanmışım gibi bakıyorsun. Hatta daha kötü yani. Yani her şey bitmiş gibi bakıyorsun. Bir şey söylemeyecek misin?
Ben seni dinlemeye geldim buraya. Sen konuş, ben dinliyorum işte.
Tamam o zaman yüzüme bak. Sevmiyorum seni desene. Ben çok sevmiştim, artık sevmiyorum de. Ömür boyu sevecektim. Ama hak etmedin sevgimi. Artık sevmeyeceğim de. Ben de gideyim. Bir daha da karşına çıkmam. Hı?
Bunun sevgiyle ne alakası var Ali? Allah aşkına ne olur lafı dolandırma yani.
Ben lafı dolandırmıyorum ki.
Dolandırıyorsun. Farkında değilsin ama dolandırıyorsun. Ali benim sevgiyle alakalı bir problemim yok. Ama bizim bir sorunumuz var ve biz sevgi sözcükleriyle bunun hep üstünü örtüyoruz. Ne zaman bir problem olsa çözmek yerine bir seni seviyorum, bir sensiz yapamıyorumla hop üstünü örtüyoruz. Örttüğümüzü zannediyoruz ama içeride bir cerahat var. Ve ona neşter vurmadığımız sürece o cerahat orada büyüyor. Büyüdükçe de bizi çürütüyor Ali, biz çürüyoruz sonra. O yüzden lütfen seni seviyorumları, onları bırakalım bir kenara. Sen bana ne söylemek istiyorsan onu söyle.
Karımla çocuklarımın eve dönmesini istiyorum.
Sonra konuşalım. Mehmetcan!
Sinem. Sinem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.